Merhaba arkadaşlar. E, merhaba. E, bugün arkadaşlar benim ilk videom denmez tabii, benim bir tane kanalım vardı Tekin M R G diye. O başka bir hesapta kaldı. Neyse. Evet, onda da bir sürü video vardı. Bir sürü dediğim sekiz altı taneydi herhalde. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Minecraft. Evet. Minecraft oynayacağız. Böyle işte şey yapacağız. Yeraltı ee, evi falan filan. Onu toplayacağız. Gizli sığınak yapacağız. Mesela şey ee, nasıl desem. Mesela zombi, tamam mı? Ama bir sürü üstümüze üstümüze geliyorlar. Ne yapacağız? Siki yedik. Hemen benim evin oraya gideriz. Yaparsak tabii. Bu arada nerede doğmuşuk lan biz? Hmm, çok küçük. Bir dakika. Tamam, neyse. Öyle yapacağız arkadaşlar. Ama e, giderim mesela evin yanına. Hemen açarım. Piston yapıyorum bu arada. Zaten gizli yer öyle. <laughs> Neyse. Çok komik ya amına koyayım. Abi buna neyse neyse diyorum da. Neyse. İşte oraya gittik falan filan. Açtım çat indim. İnerim işte, bu kadar biter. Neyse, odun kasarak da. Kasak da. Hmm, çok küçük yerde olmuş ya. Bu ne ya? Hı. Hadi ya. Maden falan bulsak. Şu karşıya gideceğim bir dakika. Evet, çok güzel atladım. Orası bayağı çok gibi gözüküyor aynen. Bizim olduğumuz adaya bakın ama. Adada doğmuşuz ya. Bu ne amına? Neyse, köpek var. İnşallah iskelet buluruz da. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ananı sikeyim. Hayır, hayır, dur dur. Hayır. Amına koyayım. Dur dur. Amına koyayım. <laughs> Öldü mü lan? Oğlum ben vurmak istememiştim. Lanet olsun. Ya ben vurmayacaktım ya. Elim değdi. Ne yapayım? Neyse. Şu domuz var bir tane. Aa, inek. Elle inek öldürüyor. Ya bu ne? Yürü git. Ya boy. O gün e, Instagram'da şey gördüm. TikTok'ta da vardı ama e, küçük inek yavrusu diyor ki abi botların güzelmiş diyor şeye e, Minecraft oyuncusuna. Yani şey öyle montaj yapmışlar zaten öyle. Bunu da niye açıklıyorsam. Neyse öyle diyor. Botların güzelmiş abi, deri botların diyor. Bir de diyor ki altına yazmışlar. Abi vardı annemi gördün mü yazmış. Aga, amına koyayım. Aga be, aga be. Nasıl? Yine mi köpek? Yok. Odun kasatayım. <sighs> Arkadaşlar yüzümü göremiyorum şu an. Başka bir şey yükleyeceğim. Hemen bunu yükledim. Mobizen yükleyeceğim. Eskiden hep Mobizen ne olurdu? Ne güzel. Elma. Ye. Ya maden yok mu ya? Hemen dönüştürelim. Karakterime bakın. Amına koyayım. Nova skin'den karakter alacağım ya. Çubuk niye yaptıysam. Bu kadar. Yürü go. Hop hop hip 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 hip. Amına koyayım. Ya siktir ya. Allah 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 Allah. Amına amına.
Her şeyi gördün. Geber. Evet. Onların öldükleri yerlere şimdi bunlardan dikelim. Neymiş bu? Mavi mavi kantaron. Ne? Aynen. Doğru demişim. Şimdi dokuz. Amına koyayım. Bu öldü öldü. Domuz orada öldü. Şunları kır. Tavuk da burada öldü değil mi? Aynen. Birazdan yiyeceğim onları. Her şeyi gördünüz. Öyle. Amına lan. Şurası madene mi açılıyor? Aynen. Maden de değil hemen taş bir yer. Neyse taş. Taşı yerin altına kazıp da alabilirdim ama bir şey buluruz diye. Bunları da alsak mı? Neyse dekorasyonda kullanırız boşver. Dekorasyon. Şansımız ki. Evet. Ev yapalım. Tamam. Evi şey istiyorum. Böyle ormanın içinde. Ama burası ada gibi bir yer ama zaten ada. Adada dolmuşuz ya kahretsin. Tamam. Şimdi bir dakika. Dönüştür. Okey. Ya niye buraya koydum? Amına koyayım. Açlıktan öleceğim birazdan. Ben hiç taş toplamadım. Siktir çabuk topla. Bilek mi toplayayım? Burada mıydı? Neyse boş ver şunları topla hadi. Çabuk fırın yap hadi. Bak odun da ona gidecek ya. Yeter mi yok? Oha kömür. Hemen bunlar bu kırılsın da.
Şuraya bir tane yapayım ya, siktir et. Nerede? Yap şunu. Aynen. Bunu da yap. Bu ne? Koyun bulmam lazım bu arada. Koyun öldüreceğim. Ne olacak abi, zombilerle savaşırız. Çıktı mı ya? Daha doldular mı? Ya baltalar elimizde, uzun sikbelimizde, biz gideriz ormana hey ormana. Taşaklar elimizde, uzun sikbelimizde, biz gideriz ormana hey ormana. Ya sikerim şarjını bir dur. Şimdi. Koşamıyorum artık. Burada hemen yemek pişirek. Pişir çabuk. Aynen, aydınlat da bizi. Gel lan amına koydum. Taş. Yapamayayım da amına. Nasıl? Şu örümceği de öldürek de. İp alak. Lan Spiderman. Amına koyayım. Yapma. Dur. Höt. Amına sikeyim. Höt desem göt diyeceksin ha. Pişti mi ya? Üç tane. Alsana. Hop. İyi abi. Aynen bu. Tamam. Ne oldu lan? Zombi ölsün diye yaptım. Yemin ederim. Kasıyor. Buraya girmiştik değil mi? Şansımız sikildi ya. Hadi şu dört tane pişsin de. Şu tam buraya ev yaparız ya. Siktir et ormanı. Ormanda ne ormanı amına koyayım.
Hadi ya. Oha kürekli. Gel lan. Aha şey var, iskeleton iskeleton. Öl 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 öl. Öldü. Küreği verdi mi lan? Lan neredesin? Abi amına koyayım çok kötü ya. Üf, neyse. Arkadaşlar neyse. Ee, kendinize iyi bakın. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.